Kırmızı kanalında Poyraz ve bugün sizlerle Minecraft yeni bir seriye başlıyoruz. Serimizin adı Minecraft heykelleri. Evet, heykeller yapacağım abi. Öyle düşündüğünüz Steve heykelleri falan yapmayacağım. Direkt böyle hayvan falan istediğim heykeli. Bu videonun yorumuna hangi heykeli yapayım onu da söyleyebilirsiniz. Oyun önerileri yapabilirsiniz. Mobilden oynanabilecek oyun önerileri. Elimden geldiğince yorumları okuyorum diyeceğim. Sürekli okuyorum. Yani sürekli okuyorum abi. Hadi o zaman başlayalım. Şimdi önce ben kaplumbağa yapacağım. O yüzden terakota. Sonra yeşil beton. Siyah beton olmaz bak. Siyah yün. İkisi de aynı ama neyse. Şimdi o zaman ben bir kaplumbağa çıkartacağım. Kaplumbağayı çıkartmadan önce ben şey yapmalıyım ama. Onun etrafını ben bir sarmalıyım. Evet, sarıp sarmalayacağız. Bulmuş. Kaplumbağa. Evet. Şimdi bunu ben birazcık yükselteceğim. Bence 3 blok yüksekliği olur. Umarım kaplumbağamız buraya sığar. Evet, inşallah kaplumbağa sığacak buraya. Tamam, sen git. Sen sığmadın. Geri gelmeye çalışıyor, zıplıyor. Git git, sen özgürsün. Allah'ım yarabbim. Evet git. Burada sen şimdi kapalı mı kalmak istiyorsun? Hı? Ömrünün sonuna kadar sen burada kapalı mı kalmak istiyorsun şimdi? Manyağa bak ya. Çocuğum git git, izin verdim git. Yalnız burada su da yok ki. Hayvan nereye gitsin? Hayvan haklı, ben gidemem ki diyor. Evet. Kaplumbağamızı böyle koyalım. Alttan üstten istediğimiz yerden bakalım. Şimdi önce bizim dönme dönme. Yüzgeçlerini yapmamız lazım. Yüzgeçleri için de ben kapalı yeşil almışım. Evet. Bir açık yeşil de alalım o zaman. Açık yeşil beton. Tamam. Şimdi o zaman ben başlıyorum abi. Buraları hızlandıralım.
No warning, in a flash of light, don't need no warning. This feeling's right, vibrations chill through my bones, sensations flow through your glow. So incredible, the way I feel with you, so phenomenal. And you always push me through, unforgettable. The way I feel with you, unbelievable. And you always push me through, electrified. Electrified with you, electrified. Electrified with you. So incredible, so phenomenal. Electrified, electrified with you. I'm pulsing in a flash of light, my heart's convulsing. This feeling's right, vibrations chill through my bones, sensations flow through your glow. So incredible, the way I feel with you, so phenomenal. So phenomenal. And you always push me through, unforgettable. Unforgettable. The way I feel with you, unbelievable. Unbelievable. And you always push me through, electrified. Electrified with you, electrified. Electrified. Electrified.
Evet. Oldu galiba. Yani iyi de değil, kötü de değil. Şu omzu çok kötü. Şimdi omzunu hemen düzeltelim. Sonra evet, kaplumbağamız bitti. Şimdi sıradakini düşüneceğim. Şimdi karar verdim sıradaki şeye ama şuna puan verirsiniz değil mi yorumlarda? Hadi bakalım 10 üzerinden kaç yıldız? Ben bu oyun için 2 tane yıldız kırardım bence. Bir ara böyle ters yaptım. O yüzden gittim düzelttim. Ama bayağı güzel oldu. Bak senin arkadaşın. Neredesin? Gel çık.
Çıksana. Heh. Hadi senin arkadaşın. Hadi o zaman sıradaki ise ne olsa ki unuttum ne yapacağımı. Sıradaki heykelimiz. Abi şu an düşünüyorum ama ne olsa ki, ne olsa ki. Pek karar veremedim ki abi. Şimdi köylü yapacaktım da köylüyü nasıl yapacağım? Abicim düşünüyorum ama bence videoyu düşündükten sonra tamam. Evet, bir karar verdim abi. Pixel art yapacağım. Evet, sen kafayı mı yedin? Manyak mısın sen diyebilirsiniz. Çünkü ben aslında bunu siz değil de ben diyorum. Çünkü ben hayatımda pixel art'a elimi dokundurmadım. Ben bir yapmayı deneyeceğim ama. Umarım da olur. Şimdi bütün renkleri elime alıyorum. Mor falan hepsini alalım. Gri olur yani. Pembe aldım. Evet. Bir gündüz yapalım. Sonra pixel art'ın kurallarına ben bir baktım. Şey yapmalıyım önce. Haritayı oluştur. Değiştir. Evet. Önce bir harita ayarlayacaksınız. Şöyle ben bir dakika uzağa gideceğim. Diyeceğim de niye ben uzağa gittim? Harita başka yerde oluşturuldu. O zaman ben şurada. Şimdi ne yapsam? Önce bir şablon yapmalıyız. Yani şablon ne demek bilmiyorum. <laughs> Öylesine konuşuyorum abi. Şimdi ben bir ağaç resmi çizeceğim. Diğer elimi alsam daha da güzel olur. Şimdi gerekli şeyleri falan alalım. Diyeceğim de ağaç olmaz. Daha yaratıcı ol Poyraz. Neden olmasın? Evet, elmas. Elmas olabilir. Elmas çok iyi gider abi. O yüzden ben elmas bloğu alacağım. Elmas bloğuyla elmas çiziyorum. Benim bedava. Sonra kömür bloğu. Tamam. Elmasını falan koyalım da keşke biz şey haritası ayarlasaydık. Evet. Ben yanlış haritayı yaptım. Boş harita.
Coming like a Hellcat. Hellcat.
Faster.
Coming like a Hellcat. Like a Hellcat.
Evet. Şu an benim birazcık ses var. Ben bir durdurayım. Evet. Şimdi bu elimde gördüğünüz bir elmas. Bu şekilde. Ve benim çizdiğim de bu. Haritada zaten gözüküyor. Elması bulan adam, yani keşfeden adam görse felç geçirir. Bu ne? Ha, bu ne? Elmas haricinde her şeye benziyor abicim. Su damlası yaptım. Su. Artık sizi böyle kandırabilir miyim? Su damlası yaptım abicim. Ben elmas dememiştim ki. Ben size su damlası dedim. Evet bakın bu su damlası. Bakın. Ben size ne elması ya? Ben size elmas mı dedim? Elmas çok pahalıya kaçar. Bu bir su damlası. Ben videolarda görüyordum. Çok güzel yapıyorlardı. Hayır ben nasıl yapamadım? Ben nesini yanlış yaptım diyeceğim. Ben her tarafını yanlış yaptım. Benim düşündüğüm abi böyle çok güzel bir şey ortaya çıkacak. Efsane olacak. Yani hayaller gerçekler. O zaman bunun telafisi olarak bir portal yapalım.
Evet. Portalımızı yaptık. Az önce yanlışlıkla girdim. Allah'tan anında atıyor bizi portallara da. Şu bölümde bir hata yaptım ben. Kesin abi, kesin. Burada üçlük olması gerekiyor. Ben ikilik yaptım. Simetri hatası var ama şu an simetri hastaları bana sövüyor galiba. Evet. Simetri hastaları bu videoyu izlemesin. Ha şöyle. Heh. Tamam abi, şurada ikilik. Tamam oldu abi. Bu kadarmış. Evet, end portalını da yaptık. Arka tarafına bakmayalım. Hatta arka tarafını biz full kapatalım. Arızalı diyelim. Arızalıdır efendim, arızalıdır. Evet, şimdi. Bu galiba bu sonuncu mu oldu bilmiyorum ama videomuz biraz uzun oldu galiba. Ya orasında duracaktım. Neyse, ben biraz daha Nether'a bakmak istiyorum zaten. Evet. Güzel güzel. Buradan arsa alacaksın abi. Arsa alıp da şey yapacaksın. Ev yapacaksın. Sonra torunlarınız size diyecek ki, torunlarınız ileride diyecek ki Allah'tan dedem buradan arsa almış. Şuradaki lavlar birazcık tehlikeli ama neyse. Çocuklarınıza söylersiniz işte, torunlarınıza falan. Sen ne yapıyorsun? Yanıyorsun sen ateşte. Yanmıyorsun, tamam. Keşke vurmasaydım. Diyeceğim ben Game of 0'da değil. O zaman kapanış yapalım. Durun, birinizle kapanış yapacağım. Senin elindeki... Git sen yüz orada. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Beğenin, paylaşın. Yani daha başka bir şey aklıma gelmiyor. Bay bay.